Mov TV'den herkese merhaba. Bahar'ı yine derinden üzen olaylar yaşanıyor. Timur, Umay'ı okula götürmek için Bahar'ın evine geldiğinde, "Bahar, bu kadar zalim olamazsın" diyerek öfkesini dile getiriyor. Umay'ın daha önce babasına söylediği "servisle gidince arkadaşlarım benimle dalga geçiyor" sözleri Bahar'ı yeniden yaralıyor ve aralarındaki gerilimi artırıyor. Bahar dizisini seven herkesi kanala abone olmaya ve videoyu beğenmeye davet ediyoruz. Sayımızı birlikte artırarak Bahar'ın hikayesini hep birlikte yorumlayalım. Öte yandan Aziz Uras babasına meydan okuyarak sınırlarını çiziyor. "Buranın dışında hiçbir şeyim değilsin" sözleri baba oğul arasında kırılma noktası yaratıyor. Fakat asıl sürpriz Evren'in Bahar'a yaklaşımıyla geliyor. Evren, "Sevgi denen şeyi birlikte deneyelim" diyerek Bahar'ın kalbine dokunuyor ve onu yeni bir duygu yolculuğuna davet ediyor. Bu bölümde Bahar, aşk, aile ve hayal kırıklıkları arasında savrulurken izleyiciler ekrana kilitlenecek.